Türkiye'de kira fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Efendim?
Kira fiyatlarını nasıl buluyorsunuz Türkiye'de?
Yüksek buluyorum, çok yüksek.
Peki bunun temel sebebi olarak kira fiyatları sizce neden bu kadar yükseldi?
Ev sahiplerinin inisiyatifinde olduğu için, yani onları kanunla e, sınırlayacak, hem kiracının hakkını gözetecek, hem ev sahibinin hakkını gözetecek kanunun çıkması lazım.
Bildiğiniz kira fiyatlarına oranla e, Ankara'da şu an kira fiyatları ne kadar E, ve fiyatların yerinde olduğunu düşünüyor musunuz?
Şu anda Ankara'da semtine göre değişiyor. Yani en düşük iki bin beş yüz, en yüksek altı bin liraya kadar çıkıyor. iki bin beş yüz ile altı bin arası yüksek.
Kira fiyatlarını nasıl buluyorsunuz abi?
Kira fiyatları mı? Çok pahalı.
E, peki e, kira fiyatlarının bu kadar pahalı olmasının temel sebebi vatandaş olarak sizce ne?
İktidar. Suriyelilerin buraya gelmesi, iktidar, yönetimin kötü olması, daha ne sayayım?
Ne kadar sizce? Yani e, Ankara'da kira fiyatları ortalama ne kadar?
Valla mahalleye göre değişiyor. Dikmen'de bir buçuktan bir sekizden aşağı şey yok, ev yok normal üç artı bir. Bunun doğalgazı, elektriği, suyu, ne bileyim kirası, benim aldığım iki bin iki yüz lira emekli maaşı, mecburen başka işte çalışıyorum yani.
E, vatandaş zaten geçinmekte sıkıntı yaşarken kirada belini büküyor.
Aynen öyle yani o ekstra çok ağır bir yük bize kira. Alamadık, evimiz yok, mecbur kirada oturuyoruz. Hanım çalışıyor, çocuklar çalışıyor, zar zor karnımızı zor doyuruyoruz yani.
Türkiye'de kira fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Çok pahalı. Ne diyeyim yani, kirası şu yurt dışına gelen Suriyelilerin, işte Iraklıların, İranlıların ondan dolayı çok pahalı kiralar.
Temel kiraların temel yükselme sebeplerini Türkiye'nin dışarıdan göç almasından kaynaklı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet, oradan kaynaklı. Çünkü oturmayacak yerlerde onlar oturuyorlar. Ben de şahit oldum, bir gittim yani bir, bizim orada depo vardı. Deponun yanında adamlar yani logar da taşmış, logarın taşmış haliyle de oturabiliyorlar.
Peki Ankara'da genel olarak e, kiraların ortalama fiyatları ne kadar?
Yani en az sekiz yüz liradan başlıyor. Üstü zaten sınır yok. Lüks evin durumuna göre gidiyor kiralar.
Vatandaş geçinme e, sıkıntısı yaşarken bir de kira cabası mı oluyor yani?
Tabii ki. Zaten çok zor yani. Allah kolaylık versin.